Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars'ından hepinize merhabalar. Akşam hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere yetmiş beş bin kupa oluyoruz. Evet, e, gerçekten hızlı hızlı kasmaya başladım. seksen bine çok e, hızlı hızlı ilerliyoruz. Yani çok hızlı değil, yani adım adım gidiyoruz. E, bu videoda da yetmiş beş bin kupa olacağız. Gördüğünüz gibi son on dokuz kupamız kalmış. E, şöyle burayı da göstereyim. Gerçi burayı niye göstereyim ki, burası bitmiş zaten. Son on dokuz kupamız kalmış. Ben bunu arkadaşlar birazcık e, Oli'yi test etmek amaçlı gördüğünüz gibi e, birkaç tane maç attım. E, şimdi burada da e, ama Oli ile oynamayacağım. Oli ile çünkü basit olur. Kupası düşük olduğu için e, kolay rakipler falan atar. Biz burada e, sizlere şu şeyle çok güzel bir taktik göstereceğim. Gerçi ben video attığımda bu harita falan gitmiş. Bunlar gitmiş olacak ama sizlere şöyle göstereyim. Ya harbiden bu haritada şey çok iyi gidiyor. Hiç e, şeyle oynamadım bu haritada ama şimdi görürsünüz, e, robotu sudan falan kesme taktiği var, mükemmel. Sizler de bu arada hala like atmazsanız, abone olmazsanız, like atarsanız, abone olursanız gerçekten e, çok sevinirim de. Bot attı. Niye bot attı bilmiyorum. E, neyse yapacak bir şey yok artık. Bir sonraki maç göstereyim. Bu maç çünkü bot attı. E, botlara çok da bir şey yapmaya gerek yok. Yani sudan gitme avantajı harbiden baya güzel. Şöyle hemen şuradan gidelim. Gördüğünüz gibi baya güzel yani sudan gidiyor zaten. E, şöyle şunu da kıralım. Dediğim gibi like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. E, like'larınız bana tamamen moral motivasyon. Şimdi bakın izleyin. Neyse dur artık seni keseyim bir. Gel buraya. Seni bir keseyim. Kaçıyor ya bir de. Kaçma artık. Tamam. Şimdi bakın izleyin. Ben böyle burada vuruyorum buna. Şimdi bu Jack'e gidecek. Git Jack'e. Tamam. Yani bu şimdi bot olduğu için böyle şeydi arkadaşlar. Yani suda böyle bekliyorsunuz. Gittiğinde biraz vuruyorsunuz. Sonra tekrardan ultiyle alıyorsunuz. Adamın içinden geçiyorsunuz. Şöyle e, Jacky sen de geber artık yani. Tamam, Miko'ya da. Oha, Miko'ya ne oldu öyle? <laughs> Oh, ikisine ne oldu böyle? <laughs> Bir anda maç bitti, ben anlamadım. E, neyse arkadaşlar çok da önemli değil o. E, şöyle gördüğünüz gibi on üç kupada aldık. Yani her şekil şu an kaça ilk e, yani ilk beşe girsek oluyor mu? İlk beşe girsek olmaz. İlk dörde girdiğimizde garanti bitiyor. E, evet bu, bu sefer gerçek adamlar attı. Başka şey yok. Güzel, sizlere güzel bir şekilde gösterebilirim. E, şimdi hızlı bir şekilde ilk önce şunu bir alalım. Şöyle üç bin üç bin üç bin vuralım. Güzel. Yalnız internet çek. E, sıkıntı yarattırma bize. Şöyle şuna da vuralım. Tamam güzel. Bunlar da çöktük. Şuraya kıralım. Yalnız bu internet niye böyle bilmiyorum ama. Evet Meg e, dostum seni ben burada harcarım yalnız. Sen buradan geçemezsin, geçersin. Hayır ölüyorum, bir saniye sakin ol. Ölüyorum yalnız. E, tamam şöyle şuradan gidelim. Onlar orada sayısı memnununda değil açıkçası.
Şöyle şunu aldım ben, çok güzel. Aha, Leon'a bak sen. Mike sen ne yapıyorsun? Aha. Mike da B B'yi kesti. Çok garip şeyler oluyor. Şu an herkes kes. E, bu arada sanırım oldu yani artık. Ya bu saatten sonra öleceğimi düşünmüyorum. Şöyle şunu da alayım. yetmiş beş bin kupa olduk. Aha. Şimdi izleyin. Aynen, Leon'u ulti gerçekten bayağı gerekliydi. Gel bana. Bakın şimdi arkadaşlar, izleyin. Bu robot burada böyle kalıyor. Gördüğünüz gibi bedavadan beş bin beş bin vuruyorum. Ee, gel buraya. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kestim. Harbiden mükemmel bir şey bu. Ee, çok güzel. Şöyle sonra şuradan bir tane geçelim. Çok güzel. Colt ölme. Sandım Leon'u da kesti de Leon'u almamış. Ya kardeşim salar mısın beni? Tamam ben e, onunla uğraşmayacağım. Garantiye atacağım. Şöyle sana da vurayım. Gel biraz. Dur gitme. Gel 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 buraya gel. Şöyle bir tane daha vurayım. Çok güzel. Tamam, iyice on beş tane yükümüz oldu. Artık sen bana ne yapabilirsin yani? Artık ne yapabilirsin? Kesin mi arkadaşlar? Biraz daha bekleyeceğim. Yük toplayacağım. Zaten son maç artık garanti olacak. Ee, yalnız salar mısın beni dostum? Bak sal beni, tehlikeliyim. Ben robot gelmesini bekliyorum da robot niye gelmiyor onu anlam. Ya gel ya, seninle mi uğraşacağım? Geber gebersene. Ölmedi yalnız ve yetmiş beş bin kupamızı da olduk. Ee, şöyle şuradan artı on artı dört aldık. Toplamda on dört kupayla çıkışı veriyorum ve gördüğünüz gibi yetmiş beş bin sekiz yüz kupa olduk. Hayırlı olsun yazarsanız sevinirim. Sizler kaç kupasınız onları da yorumlara yazabilirsiniz. yetmiş beş bin kupa olduk. Şöyle hemen devam edelim. Sizlere hızlı bir şekilde rakipleri böyle nasıl domalttığımı göstereyim. Ee, çok güzel şey yapıyorum, hoplatıyorum yani. Şöyle görün. Hmm, yalnız iki tane, üç tane şu kostüm. E, yeter artık, vallahi sıkıldım şu kostümü görmekten. Şöyle şuradan vuralım. Tamam. Ben direkt suya gideceğim yani o çok ke-, e, kenardaki o yüklerle uğraşamam. Suyun olduğu yer benim için en iyi yer. Oo, şuradaki üç tane yükü de alsam mükemmel olur. Ya Surge, onları sen bana salacaksın. Salacaksın yani, ya ölürsün. O oha yani oha. Ne aa, o da geberdi. Harbiden ne oldu öyle arkadaşlar, orada gördünüz mü? Yani Brock içimizden geçti bir tık. E, Brock gelmese ben o Surge'yi çok güzel keser alırdım. E, yolumuza bakardık. Ama işte birazcık agresif ve e, nasıl diyeyim ki? Kötü oynarım yani, işte kötü oynarım, agresif ve kötü oynarım. Şöyle şunu hemen keselim. Şurada iki tane var, o iki tane yükü alsam çok güzel olur. Adam gelmemiştir herhalde. Ben yine de suyun burasında durayım. Su harbiden e, benim için bu haritanın vazgeçilmezi. E, şeydi burada zamanlı olsa bin kupa yapardım da. Artık e, bu harita bir sonraki geldiğinde bin kupa yaparım. Yavaş yavaş zaten bin kupalarda yapmaya başladım. Yani şu an benim ama önceliğim bin kupa değil. Genel olarak karakterlerin genel kupalarını topluyorum arkadaşlar. Şu an benim için dediğim gibi bin kupa önemli değil. Şu an ben genel kupaları toparlıyorum. Sen de çık. Şöyle gel.
Gel kaçma. Tamam vuralım şöyle. Çok güzel. Yani görüyor musunuz arkadaşlar, bedavadan vuruyorum yani. Şöyle sen bana vuramazsın ama bak. Ben sana vururum, sen bana vuramazsın. Ya gelsen artık. Tamam. Aynen Jojo. Ben burada iki saattir buna vurayım, sonra sen de gel bedavadan al. Öyle bir şey yok yalnız, kusura bakma canım. Öyle bir şey yok. Şöyle vurayım sana da. Oha, tek attık. Ben dedim canını azaltırım da tek attık. Beklemiyordum. Şöyle sana da altı bin altı bin vurayım. Mandy. Aa, bir de ulti at ha. Aynen. Şu an kestin. Tamam çok güzel. Bunları da çöktük. Yani ultiyi niçin kullandı bilmiyorum da neyse. Ee, kafaya taktım onu ben bir arkadaşlar kara listeye yazdım. Gel bana gel robotcum. O ne lan? Orada ne var öyle? Dur şimdi orada birbirlerine girerlerse görürüz. Orada başka bir şey daha var. Oha Shelly'miş hem de ultili bizim içimizden geçerdi valla. Şöyle şurada şunu keselim bir. Çok güzel. Hadi Shelly alırsın onu. Adamsın sen. Yalnız <laughs> bu Juju'nun şeyini ölecek. Juju'nun harbiden şeyini ölecek de biz şöyle keselim. Çok da uzatmaya gerek yok. Yani gördüğünüz arkadaşlar şey çok güçlü. Ee, benim gibi böyle basit hatalar yapmazsanız çok güzel şekilde kasabilirsiniz. E, yetmiş altı bin kupaya da şimdi adım adım gitmeye başladık. Şu an e, iyi kasmaya başladık bile. Yani bu videoda da yine biraz iyi kassak güzel olur. Onun dışında dediğim gibi seksen bine gidiyoruz. seksen binde e, artık yetmiş binden kurtulmuş olacağız. Yalnız ben vurdum bir tane başta. sekiz bit bir on saniyede öyle dursana, geliyorum bekle. Bir on saniye sadece. Tamam çok güzel. sekiz biti kestik bedavadan kill ve yük oldu bizim için. Şu artık şu kenarda aynen aynen kanka. Tamam vurdun şu an beni. Yalnız bu internet niye böyle bilmiyorum. Şöyle şuradan sen bir de bana mı dönüyorsun yani, bana orada sıktın. Beni öldürmeye çalıştın, şimdi bana dönüyorsun. Evet, e, bunlar kendi aralarında bir şeyler yapıyorlar. Oha her yerde bir şey var. Bu nasıl bir şey? Tamam bana bana gel hadi bana gel. Şöyle yalnız beni salar mısın Miplecim? Ölüyorum. Bu nasıl bir internet arkadaşlar? İnternet yüzünden öleceğiz şu an. Harbiden internet yüzünden gebereceğiz. Aynen bu da aslında mantıklı bir şeymiş. Tamam ben suyun içine girdim. Artık benden iyisi yok. Ee, şöyle şurada Mip gelsene dostum bana. Beni salar mısın artık? Sal beni. Harbiden manyak ya. Bir taktı bize. Yüküm gitti senin yüzünden. Bu ne ya arkadaşlar? Bu nasıl bir şey? Her yerde birileri var. Yükümüz gitti ya orada. O robotu ben alamadım.
Şurada bekleyelim. Artık bir sonraki robotta mecbur. Mike'lar sıkıntı ya. Mike'lar her yerde Mike var. Bir sen oradan darla, ben buradan darlayayım. Şunu bir keselim. Tamam, her yer, her yerden sıkın ona. Darlayın onu. Çok güzel. Yalnız Mortis o nasıl mermiydi? Çok güzel, bunu kestik. Ya gel seni de keseceğim, yok. Sen uğraşamam ben. Geber güzel. Aha, Bibi'ye kafayı taktı robot. Evet. Aha, bu da gitti. Çok güzel. Yalnız ben şu yükü almaya çalıştım da aldım mı? Sanırsam almışım. Git ona git. Bana gelme. Tamam. Ya attın da ne oldu yani? Onu attın ne oldu? O, oha. Harbiden çok şey oluyormuş arkadaşlar. Adam aklını kullandı. Güzel bir şekilde bizi aldı. Şöyle son bir maç da yapalım. Adam güzel bir şekilde aklını kullandı. Aldı vallahi, helal olsun yani. Ben de o çok vuruyormuş ya. beş bin beş yüz vurdu harbiden. Ya ben de o kadar vurmaz. Vurdu yani. Biraz o yüzden ben rahatım. Demiş üç bin falan vurur da. Baya fazla vuruyormuş. Frank sen dursana, bir sana da vurayım. Ay ya işte böyle olunca var ya. Yani aynen Stu. <sighs> Yani bir Stu harbiden böyle bir şey olamaz ya. Keşke gitmeseydim. Yani ama içime bir doğmuştu arkadaşlar. Harbiden içimde dedim aa kesin canlanacak falan. Ee, bir daha öyle canı çok bir şey olursa ya da riskli bir şey olursa yapmayacağım. Sizler de en azından benim buradaki hatalarımı görün. Ee, benim yaptığım hatayı en azından yapmayın. Şöyle şuradan ben bunu alayım bir. Tamam güzel, şunu aldık. Alamadım. Tamam aldım. Hemen şuradan gidiyorum. Yani yine her yerde soruçlar var. Yeter artık, bıktım sizden. Şöyle sana da şuradan vurayım. Tamam. Güzel. Yani sen o yükleri niye çöküyorsun? Daha bunlar bu iki oyuncular çok garip arkadaşlar. Niye böyle A F K gibi kalıyorlar ben anlamadım yani, niye böyleler? Garipler harbiden. Şöyle sana da şuradan bir tane vursam. Vuramadık. Ne emoji atıyorsun bana? Gel. Hey ne oldu? Oo Stu. Stu'lara karşı benim bir şeyim var. Tamam, bedavadan yük. Şöyle tamam aldık. Yalnız ölüyoruz. Hayır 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 hayır. Kaçtım, güzel bir şekilde kaçtım. Tamam güzel, buradaki yükleri de çökerim he. Geber sen de. Yalnız e, o stone'lara çökecek ama çökemezsin hatta, ben varım, sen kimsin? Ben varken kardeşim sana hayırdır. Güzel bir- iki saniye siz orada onlarla fight'tayım bir. Ben şunu alayım. O diğer yüke uğraşmayacağım. Salar mısın beni? Bak sana sana bir tek atayım mı? Aa, kaçtı, aklını kullanıyormuş en azından. En azından aklını kullanıyormuş biraz. Tamam. Bir saniye bekleyeyim. Yani şu an e, çok büyük bir hatam, bir büyük mallık yapmazsak bu maç bizim. Şöyle vuralım sana.
Surge sen de yardım etsene kral yani. Aynen ben vuracağım. Sen de gelip şey yapacaksın. Yüklere konacaksın. Hop. E. E. Sonra. Yalnız ölüyorduk bu arada. E tek yersin ha sen. <laughs> Vallahi tek yedi arkadaşlar, yedi bin altı yüz vurduk. Güzel bir şekilde bir birincilik de aldık. E, yedi yüz elli oldu. Videoyu artık burada yavaştan sonlandıralım. Gördüğünüz gibi bu videoda da yetmiş beş bin otuzla e, videoyu burada sonlandıralım. Profilde göstereyim yani. Güzel oldu, yetmiş beş bin kupa olduk. Videomuz buraya kadardı. Beğenseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.